Şimdi hocam androloji dediniz ama konuyu biraz açalım. Nedir? Hangi hastalıklarla ilgilenir?
Androloji esasında bir ürolojinin alt dalı. Androloji Yunanca andros erkek ve logos bilim dallarının birleşmesinden bir araya gelen erkekle ilgilenen bilim dalı. Hani erkekle ilgilenen dediğimiz zaman erkeğin sorunlarıyla ilgilenen, erkeğe has bir takım sorunlarla ilgilenen bir bilim dalı. Erkeğin özellikle iktidarsızlık, cinsel fonksiyon bozukluğu ve kısırlık, infertilite sorunlarıyla ilgilenmekte.
Evet. Peki son zamanlarda çok yaygın tüpbebek tedavisi. Bir ürolog olarak tüpbebek tedavisindeki rolünüz nedir hocam?
Burada önce kısırlığı, infertilitenin tanımını yapacak olursam, başlayacak olursak, hani kısırlık evli çiftlerin bir yıllık düzenli ilişkiye rağmen, korunmasız düzenli ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamamaları durumu.
Hı hı.
Yani burada tanım içerisinde dikkat ederseniz evli çiftlerin tabiri vardı.
Hı hı.
O zaman çift dediğimiz zaman iki taraf var, kadın ve erkek. Kadın tarafıyla kadın doğumcu ilgilenirken o zaman olayın diğer tarafı erkek tarafıyla da birinin ilgilenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu işte erkekle ilgilenen taraf, erkekle ilgilenen bilim dalında o zaman ürolojiye ve androlojiye kalıyor. Dolayısıyla tüpbebek ekibi içerisinde bir üroloğun, bir androloğun bulunması gerekiyor. Esasında tüpbebek dediğimiz zaman iş sadece hani bir kadın doğumcu başına sorumluluğunda olan bir olay değildir. Hani tüpbebek bir ekip işidir. Evet, kadın doğumla ilgileniliyor daha fazla, bu göz önünde bulunduruluyor gibi karşımıza çıkıyor ama bir ekip işidir.
Hı hı.
Hani kadın tarafı evet kadın, erkek tarafı ürolog, androlog tamam. Ama işin sonucunda eğer bu kadından alınan yumurta, oosit ve erkekten alınan sperm bir araya geldiğinde bir zigot oluşuyor ve bir embriyo oluşuyor. Bu işle ilgilenen bir embriyolog lazım. Bu da bir ekibin bir parçası. İşin hem nedeninde biraz sonra bahsederiz belki, hem de sonraki döneminde işin bir genetik faktörü de rol oynamakta, oluşacak embriyonun sağlıklı bir embriyo gelişiminin kontrolü açısından. Dolayısıyla bir genetikçi de bu işin içerisine giriyor. Dolayısıyla tüpbebek esasında bir ekip işidir. Kadın doğumcu, ürolog, embriyolog ve genetik. Yani çok kişiyi ilgilendiren bir ekibin çalışmasını gerektiren bir olaydır.
Multidisipliner bir çalışma. Evet. Erkeklerde peki kısırlık nedenleri nelerdir?
Yine çiftler bazında ele alacak olursak infertilite nedenleri ya da kısırlık nedenlerinin işte kadın, erkek ya da kime ait nedenler kabaca değerlendirecek olursak 3'te 1 neden kadına ait, 3'te 1 neden erkeğe ait, 3'te 1 neden de her iki cinse aittir. Yani böyle bakacak olursak neredeyse %50-60'ında erkeğe ait faktörler karşımıza çıkmakta.
Erkeğe ait infertilite ya da kısırlık nedenlerini değerlendirecek olursak, matematiksel bir yöntem izleyecek olursak, erkek üreme sistemini 3 bölge halinde değerlendiririz. Nerede yapılıyor spermler? Üreme şeyi testiste, erkekte er bezinde yapılmakta. Testiste yapılan, testisin öncesinde bir kere işin bir hormonal kontrol mekanizması var. Bu da beyinde sağlanmakta. Beyine ait nedenler ya da hormonal nedenler olarak değerlendirilebilir. Testis öncesi nedenler. Bunlar salgılanan hormonların bozukluğuyla kaynaklanan sorunlar olabilir. İkincisi testisi etkileyen üremeye ait faktörler olabilir. Testisin hastalıklarından kaynaklanabilir. Varikosel en sık karşımıza çıkan neden. Testisin inme bozuklukları, işte inmemiş testis dediğimiz olay özellikle çocukluk çağında çok sıkla karşımıza çıkan testisin karın içerisinde kalması, buna bağlı olarak sperm yapımının bozulması olabilir. Testisin bir takım kimyasal maddelere, özellikle kemoterapi, radyoterapi gibi toksik maddelere maruziyeti sonucunda sperm yapımında bozulma olabilir. Çevresel faktörlere bağlı olarak bu toksik etkiler karşımıza çıkabilir. Enfeksiyonlar, bu cinsel yolla bulaşan enfeksiyon olabilir, testisin kendi enfeksiyonları olabilir ya da çocukluk çağı enfeksiyonlarından önemlisi olan kaba kulak enfeksiyonu, özellikle ergenlik dönemi sonrasında olur ise buna bağlı nedenlerle kısırlık karşımıza çıkabilir. Testisin yaralanmaları, travmaları kısırlık nedeni olarak karşımıza çıkabilir. Bir de testisten sonraki nedenler. Testiste yapılan spermler sperm kanallarıyla dış ortama iletilirler. Bu sperm kanallarındaki tıkanıklıklar, bu tıkanıklıklar doğuştan kanalların yokluğu olabilir, ameliyatlara ya da enfeksiyonlara bağlı bu kanalların zedelenmesi, tıkanması olabilir. Ya da spermin kendi yapım bozukluklarında hareket sorunlarına bağlı olarak iletim problemleri olabilir. Bu gibi sorunlarla karşımıza çıkabilir erkeğe bağlı kısırlık nedenleri.
Evet, gerçekten sıkıntılı bir konu. Çok dikkatli edilmesi gerekiyor.
Oldukça çok nedeni vardır.
Varikosel de çok konuşuluyor hocam. Onu da sormak isterim. Nedir?
Söyledim biraz önce, varikosel en sık karşımıza çıkan erkek kısırlığı nedenlerinden birisi. Esasında varikosel çok basit tanımıyla bacakta olan varis dediğimiz olayın erkeklerde testis toplar damarlarında karşımıza çıkan tablo. Erkek kısırlığının en sık tedavi edilebilir nedenlerinden biridir varikosel. Sol tarafta anatomik nedenlere bağlı olarak sol tarafta daha sıklıkla görülür. Çok nadir olarak iki taraflı olarak karşımıza çıkabilir. Geçmişte varikosel tedavisi ameliyattı. Halen daha da ameliyattır esasında. Altın standart olan mikro cerrahi yöntemli ameliyattır. Ancak artık günümüzde her varikosel hastasını mutlaka ameliyat etmiyoruz. Ameliyat etmeye yönelik bir takım kriterlerimizin olması lazım. Hastayı değerlendirdiğimizde bir kere mutlaka ve mutlaka sperm parametrelerinin bozuk olması, yani kısırlık nedenine neden olan bir varikosel olması gerekiyor hastanın varikoselden dolayı ameliyat olması için. Yani buradan Demek istediğim şu, her varikoseli olan hasta mutlaka kısır olacak demek değildir. İnfertilite sorunu yaşayacak demek değildir. Sperm parametreleri normal ise bu hastaları takiple uzun dönem izleyebiliyoruz. Hatta varikosel olan pek çok kişi normal yolla da çocuk sahibi olabiliyorlar.
Olabiliyorlar. Sizin takibinizde olması önemli tabii ki ama evet.
Tabii ki, tabii ki.
Peki hiç spermi olmayan bir erkek çocuk sahibi olabilir mi?
Evet, hiç spermi olmayan erkek çocuk sahibi olabilir. Bu duruma hiç sperm, meni içerisinde hiç sperm olmaması tablosu azoospermi olarak adlandırılıyor. Azoosperminin iki alt grubu vardır. Sperm kanallarında eğer bir tıkanma var ise buna tıkayıcı tipte azoospermi adını veriyoruz. Eğer bu yok ise, testiste sperm yapım yokluğuna bağlı ise bu da tıkayıcı olmayan tipte azoospermi. İlkinde tıkayıcı tipte azoospermide testiste sperm yapımı vardır. Ancak sperm kanallarındaki problemden dolayı bu sperm dışarı çıkamamaktadır. Bu hastalarda testisten rahatlıkla sperm elde edilebilir. Hiçbir sorun yoktur. %99, hani kesin olarak söylemiyorum ama %99 oranında sperm elde edilmektedir. Eğer altta yatan başka bir neden yok ise. Diğer tipte %60 oranında karşımıza çıkan, daha sıklıkla rastlanan tıkayıcı olmayan azoospermi türünde ise eğer testisten sperm elde edilir ise bu bireylerde çocuk sahibi olabilirler. Bu işlem ameliyathanede, ameliyat mikroskobu altında testis açılaraktan, gözlemlenerekten sperm kanalları değerlendirilir ve buradan sperm elde edilmeye çalışılır. Bu işleme mikrotese adı verilmektedir ve %60'a yakın oranda da sperm elde edilebilme şansı mevcuttur bu bireylerde.
Evet, kesinlikle yani bu bir kader değildir diyoruz değil mi?
Evet, kader değildir. Evet, menide yani sperm görülmemesi kesinlikle baba olamazsın, çocuğun olmaz anlamına gelmez. Yani tabii ki altta yatan diğer risk faktörlerini değerlendirmek lazım.
Evet. Peki sperm elde edilmesinde belirleyici noktalar nelerdir?
Tabii bu konuyla bağlantılı olarak değerlendirecek olursak biraz önce söyledim, hani altta yatan risk faktörleri bu son derece önemli. En önemli risk faktörleri işte inmemiş testis olması, burada yaş önemli, ne zaman indirildiği. İlk 6 ay içerisinde beklenir. 6 aydan sonra artık günümüzde ameliyat önerilmektedir. Çünkü ileri dönemde karın içerisinde yüksek ısıya bağlı olarak kalması, karın içerisinde kalmasından dolayı yüksek ısı neticesinde sperm yapımı etkilenmekte ve bozulmaktadır. Süre ne kadar uzamaktaysa testis hasarı o kadar artar. Tabii burada testisin kendi iç dinamikleri de önem kazanmakta. Öyle hastalarımız var ki çok erken yaşta indirilse dahi azoospermi gelişen ama 10-12 yaşında indirildiğinde sperm elde edilen hastalarımız da var. Bunun dışında kemoterapi, yani kanser tedavisi gören hastalar. Bunlarda özellikle çocukluk çağı kanserleri dediğimiz lösemi, lenfoma tedavisinde kullanılan ilaçlar sperm üzerine son derece toksik olan ilaçlardır.
Bu ilaçları kullanan çocuklarda, ergenlik dönemi öncesinde kullanan çocuklarda mikrotesede sperm elde etme oranımız ne yazık ki oldukça düşük. Bunun dışında hiçbir kriter yoktur. Hani sperm elde edilmesini gösteren ne laboratuvar, ne öykü, ne muayene bulgusu olarak. Tıkayıcı tipte azoospermi ise %99 oranında sperm elde edilir. Tıkayıcı olmayan tipte azoospermi ise %50 %50. Sadece bir tek kriterimiz vardır. Genetik değerlendirme. Burada erkeklerde erkekliği belirleyen Y kromozomu. Normal bir insanın genetik yapısı 46XY'dir. Normal bir erkeğin genetik yapısı 46XY'dir. Burada Y cinsiyet kromozomu, erkek cinsiyeti belirleyen kromozom. Y kromozomu üzerinde sperm yapımı ile ilişkili bölgeler vardır. Bu bölgelerde eğer bir noksanlık var ise bu kişilerde sperm elde etme şansı yoktur. Ameliyat öncesinde bunu değerlendirmesini mutlaka yapıyoruz. Eğer bu bölgelerde noksanlık var ise bu hastalara mikroteseyi önermiyoruz. Çünkü sperm elde etme şansı yoktur. Sadece tek kriterimiz Y kromozomundaki bu noksanlıktır. Onun dışında hiçbir kriter yoktur.
Evet. Peki ilaç tedavisinin yeri var mıdır? Kimlere uygulanabilir?
İlaç tedavisi tartışmalı konulardan biri. Çok sayıda hasta bize başvuruyor. Hani çok fazla ilaç kullanan, uzun süre ilaç kullanan, çoklu ilaç kullanan hastalar ya da bazı hastalar daha önce başarısız mikrotese ameliyatı olmuş, tekrar mikrotese olmak için gelen ve daha önce hiç ilaç kullanmadım, acaba ilaç kullansam fayda sağlar mıydı diye başvuran hastalarımız oluyor. Uluslararası derneklerin yayınladığı kılavuzlarda kabul edilen tek bir ilaç tedavisi vardır. Eğer hastadaki infertilite tablosu, kısırlık tablosu hormonal bir bozukluğa bağlı ise bu hastaya ilaç tedavisi verilir. Bunun dışındaki tüm infertilite tedavisinde ilaç tedavileri kullanımı deneyseldir. Çok çeşitli ilaçlar mevcut. Hormonal ilaçlar olabilir. İşte sperm kalitesini iyileştirmek için bitkisel kaynaklı bir takım ilaçlar var. Bunlar kullanılıyor, kullanılmakta ama dediğim gibi bunların hepsinin etkisi tartışmalıdır, deneyseldir. Sadece ve sadece hormon yapımını etkileyen, biraz önce ilk başta belirttiğim beyinden salgılanan ve daha sonrasında da testisten salgılanan sperm yapımı ile ilişkili hormonlarda bir eksiklik, noksanlık var ise bu hormonları yerine koyduğunuzda bu hastalarda normal yolla dahi gebelik elde etme şansı vardır. Ama onun dışındaki hastalarda sadece deneysel amaçlı olarak kullanılmaktadır ilaç tedavisi.
Evet. Peki genetik olarak erkeklerde bir sıkıntısı var mıdır? Genetik olarak gelebilir mi genlerle kısırlık?
Kısırlık problemi hani babadan oğula aktarılan bir sorun ya da anneden çocuğa aktarılan bir sorun gibi bir genetik problem değildir. Ama infertilitenin genetik tabanı var mıdır? Evet vardır. Çünkü bir takım bozukluklar genetik olarak aktarılır. Pek çok hastalık esasında genetik olarak aktarılır.
Evet.
Bunlar içerisinde mesela hormonal hastalıkların bir kısmı genetiktir. Biraz önce söylediğim hormonal eksikliğe neden olan sorunlardan bazıları genetik olarak aktarılır. Kromozom bozuklukları, demin söylediğim Y kromozom eksikliği genetik bir sorundur. Sperm yapımını sağlayan genlerde sorun vardır. Babada ya da ailede hiçbir bireyde olmaması erkek çocukta ortaya çıkmayacağı anlamına gelmez. En sık görülen genetik bozukluklardan biri erkekte bir fazla X kromozomunun olması. Normalde 46XY olan yapının 47XXY yapı şeklinde gözükmesi Klinefelter sendromu olarak adlandırılan klinik tablodur. Bu tür sayısal genetik bozukluklar olabilir. Kromozomların kendi içerisinde bir takım yapısal bozuklukları olabilir. Bunun dışında tüm laboratuvar değerlendirmeleri, öykü, her türlü değerlendirmeyi yaptıktan sonra kısırlık nedeniyle başvuran hastaların %20 ila 30'unda hiçbir neden ortaya koyamıyoruz. Bunları sebebi izah edilemeyen infertilite, kısırlık olarak değerlendiriyoruz. Son yıllarda yapılan çalışmalar esasında bu hastaların da %50'sinde altta genetik problem olduğunu ileri sürmekte. Çünkü testiste sperm yapımında 200'den fazla protein, gen rol oynamakta. Bir ana hücreden olgun sperme geçene kadar 13 farklı basamakta sperm hücresi gelişmekte ve bunların her biri farklı proteinler tarafından kontrol edilmekte. Dolayısıyla bunlardan herhangi birinde defekt, herhangi birinde bozukluk olabilir. Dolayısıyla bu sebebi izah edilemeyen grupta da yine genetik sorunlar rol oynayabilmekte. Dolayısıyla infertil hastalarda genetik problemler oldukça önemli bir grup oluşturuyor. O yüzden ekibin ayrılmaz bir parçası da mutlaka genetik uzmanı olmak zorunda.
Evet. Çevresel faktörler de muhtemelen etkilerden biridir beslenme, çevresel faktörler, stres bile olabilir, hayat kaygısı, pandemi dönemindeyiz değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. 1970'lerde erkeklerde sperm sayısı 60 milyonken bu işte 1990'lar 2000'li yıllarda işte 40 milyona, daha sonra günümüzde 15 milyona düştü bir mililitrede sperm sayısı. Yani gittikçe azalan bir sperm sayısı var erkeklerde. Bir karikatür vardır. Geçmişte televizyon ve bilgisayar monitörleri kalınken erkekler zayıf, günümüzde tam tersi şey geçiyor. Burada da sperm sayısı gittikçe azalan, aynı onun ters orantılı olarak geçmek. Burada tabii ki yaşam tarzının son derece önemli bir etkisi var. Beslenme alışkanlığı, işte işlenmiş gıdaların tüketilmesi, fast food tarzı beslenme, sedanter yaşamın ortaya çıkması, sigara, alkol tüketimi, bilgisayar kullanımı, laptopların kullanımı, cep telefonlarının yaygın kullanımı, bunların hepsi sperm üzerine toksik etki göstermekte. Ama bunlar hani ne kadar süre bunlara maruz kalmak, ne kadar günlük, ne kadar tüketim bunu yaratıyor, bunları söylemek zor. Ama sınırda sperm parametresi bozuk olan hasta grubunda ya da işte henüz evliliğin başlangıç dönemlerinde hani durumumuz nedir, biz nasılız diye değerlendirmek amacıyla gelen hasta gruplarında sınırda sperm parametresi olan hastalarda biz eğer imkan var ise bu tür yaşam tarzı değişikliklerini mutlaka ve mutlaka öneriyoruz. İşte sigara ve alkol tüketiminin kontrol edilmesi, egzersiz, düzenli beslenme gibi şeyler son derece önemli ve pek çok hastada da esasında fayda sağlayabilecek yöntem.